Bugün size çok ilginç bir şey göstereceğim. Simülasyon teorisiyle vahdaniyet. Belki de aynı şeyi söylüyor. Modern bilim diyor ki, evren sıfır ve birin sonsuz kombinasyonlarından oluşan bir bilgi sistemi. Ama vahdaniyet binlerce yıldır şunu söylemişti. Her şey tek bir kaynaktan zuhur eder. İbn Sina'nın vacip mümkün ayrımı, tasavvuftaki Allah vardı ve onunla birlikte hiçbir şey yoktu sözü, hepsi birin mutlaklığına ve sıfırın potansiyeline işaret ediyor. Belki de evrenin işletim sistemi, sandığımızdan çok daha eski bir hakikatin dijital yansıması. Peki soru şu: biz sıfır ve biri mi icat ettik? Yoksa evrenin kadim kodunu mu yeniden keşfettik?
Takip et. Çünkü bir sonraki videoda şu soruya cevap arayacağız. Eğer bir kod yazarı varsa neden bir neo olmasın?